KOAH hastalığı da KOAH, yani tıbbi olarak KOAH diyoruz. Halk arasında da kronik akciğer hastalığı, yani hava yollarının müzmin daralmasıyla meydana gelen bir hastalık. %90 düzeyinde KOAH hastalığı sigaraya bağlı olarak gelişmekte. Nadiren ailesel yatkınlığa bağlı olarak ilerleyen yaşlarda da amfizem veya enzim eksikliklerinde de KOAH olabiliyor genç hastalarda. Ama genelde 50 yaşından sonra sigara içen, özellikle 20 paket yıl, yani yılda günde bir paket 20 yıl içen hastalarımızda kronik bronşit meydana gelmektedir. Kronik bronşit dediğimiz gibi tıp dilinde KOAH olarak, yani kronik obstrüktif akciğer hastalığı olarak bilinmektedir ve bu hastalık hava yollarının yine daralması şeklinde meydana gelmektedir. Fakat KOAH hastalarının tedavisi mümkün fakat geriye dönüşümlü mümkün olmayan bir hastalık. Yani hastalar bize başvurduğunda bizim hastanede mümkün, yani poliklinikte mümkün olduğu kadar hastalara sigara bıraktırmayı öneriyoruz. İlaçlarını düzenli kullanmayı ve özellikle hastaların KOAH'tan dolayı akut atağa, yani acile başvurmamalarını sağlamak. Aynı zamanda da o ana kadar meydana gelen solunum problemi, yani solunum düşüklüğü nedeniyle akciğer fonksiyonlarını belli bir düzeyde tutmaya çalışıyoruz. Ve bunun için de hastalara yine sonbahar aylarında grip aşısı öneriyoruz. Tozlu, dumanlı ortamlardan uzak durmalarını, enfeksiyonlardan mümkün olduğu kadar korunmalarını, yani gribal enfeksiyonu olan bir hastadan aynı ortamda bulunmamaya çalışmaları, ilaçlarını düzenli olarak doktor kontrolünde kullanmaları gerekmektedir. Yine düzenli olarak 3-4 ayda bir göğüs hastalıkları polikliniğine başvurup akciğer grafisi veya solunum testiyle kontrollerini yaptırabilirler. İlaçlarını zaten sağlık raporu, yani ilaç raporu şeklinde veriyoruz. İlaçlarını düzenli olarak kullandıkları sürece ve kendilerini dediğim gibi önerilerimizi uydukları sürece şikayetleri belirgin şekilde azalıyor. Dediğim gibi KOAH hastalarında solunum, yani yıllık solunum kaybı, solunum testine baktığımız zaman solunum kaybı daha yüksek olmaktadır. Normalde de insanlarda zaten yaşla beraber, yaş ilerledikçe her yıl belli bir solunum kaybı olur. Yani akciğer fonksiyonlarında bir düşme olur. Yalnız KOAH'lı hastalarda ve sigara içen hastalarda bu yüzde artıyor. Yani solunum fonksiyonunun düşmesi daha yüksek düzeylerde oluyor. KOAH'lı hastalarımıza Önerilerimiz şunlar olmaktadır. Sigarayı en erken dönemde ve en hızlı şekilde bırakmaları, kirli, tozlu, dumanlı ortamlardan uzak durmaları, özellikle kışın enfeksiyonlardan kendilerini korumaları ve grip aşılarını veya zatürre aşılarını mümkün olduğu dönemlerde yaptırmalarını öneriyoruz. İlaçlarını da düzenli olarak kullanmalarını öneriyoruz.